Ben 45 erkek oyuncudan audition çektim ben benim oynadığım karakter için. Onu da DVD'ye basmıştım, hocaya da verdim. Okuma provasında öyle önemsiz bir karakterdi ki bu hani dizide. Yani olsa da olur olmasa da olur diyeydi. Sonra dedi ki sen de oyna. Önce kanal istemedi beni.
Niye seni istemesinler ki?
İstemedi çünkü hayır
Hayır dur, korkarak soruyorum. Neden seni istemediler <laughs> diyemiyorum bak.
çünkü ünlü değilim o dönem. Bu adam nereden çıktı demişlerdir. Tanınmayan biriyim. Bir de bizim dizide çoğu insan ünsüzdü. Elçin Sangu, Barış Arduç ünlü değillerdi. Yani hani oynamışlar kendi çaplarında ama öyle hani sokaklarda çok böyle tanınan bir star edasında değildi kimse. Bu sefer demişler ki benim karakterim için ünlü birini oynatın bunu da. Fakat yapımda da bütçe kalmamıştı. Herkese <laughs> verdiler, verdiler. Bana o karaktere de çok cüzi bir rakam verdiler. Öyle olunca tabii önemsiz düşündükleri için sonra da demişler ki iyi hadi oynasın bu arkadaş demişler.
Önemsiz düşündükleri karakter.
Öyle oynadım.